Yangın Düzce merkeze bağlı Aziziye Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Aziziye Mahallesi, Oğuz Sokak'ta İ A'nın kaldığı üç katlı evin alt katında henüz belirlenemeyen bir sebepten dolayı yangın çıktı. Evde uyuyan İ A ise yangını fark etmedi. Binayı dumanların sarması üzerine üst katta oturan sakinlerin fark ettiği yangına alevlere müdahale edilemeyince Düzce Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü ekipleri bölgeye sevk edildi. İtfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kısa sürede kontrol altına alınırken İ A ise itfaiye ve komşularının yardımıyla evden çıkartılarak olay yerinde bekleyen sağlık ekiplerine teslim edildi. İ A'nın dumandan etkilendiği anlaşılırken ambulansta yapılan ilk müdahalesinin ardından Atatürk Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Yangın ile ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Yok, içeride kimse yok. Bakacağım.
Bu şeyde çekin.